Yani cimri misin hakikaten?
Evet, evet ve olağanüstü <laughs> tabii. Kendime karşı çok cimriyim. Ee, başkalarına karşı da e, eğer ziyan olacaksa, ben çünkü en çok saygı duyduğum şey emektir. E, emek olunca insanın emek verdiği bir şey ziyan olmasına razı değilim. Şimdi bizim çocukları, vakıftaki çocukları görürseniz yemek yerlerken şaşarsınız. Yemeği yerler, hiçbir şey bırakmazlar, tabağı da sıyırırlar. E, bir tane pirinç tanesi bile kalmaz, alışmışlardır. Çünkü o bir tane pirinç tanesi pirinç tarlasında ne emeklerle meydana geliyor. Ondan sonra geliyor, yıkanıyor mutfakta, pişiriliyor, aşçı emek veriyor, yağ konuyor, soğan konuyor ve siz pirinç tanesini atıyorsunuz. Bir tabakta bir tane, altmış tabakta altmış tane olur ve kaç gün devam ederse bu kadar pirinç olur. Onun için bu çok önemli bence. Emeğe saygısı olan insan, emeğe saygısı varsa mutlaka e, cimri olur. Cimri ama nereye cimri? Cimrilik çok, ben tabii cimri diye kendime kendim ilan ettim. Kimse benim cimri olduğumu falan bilmiyordu. Ben bunu sendikada başladım. Sendikanın malı Türkiye'de öyledir. Bir özel şirkette olsanız ya da devletin memuru olsanız ne olursa olsun hiçbir şey yapmasanız sevgilinize bedava telefon edersiniz. Devletin telefonundan. Hakkınız var mı bedava telefon etmeye? Ya da mektuplar, mektup kağıtlarına mektup yazarsınız. Yaza, yazarız, yazarsınız, yazarız. Bu böyledir ve bundan da hiç utanç duymaz kimse. O zaman devletin malı değilmiş gibi. Onu yapan başka devletin malını da yapar. Dediği gibi öyle oluyor işte. Ben tabii orada cimriyim. Çok son derece cimriyim. Bugüne kadar eskiden hokkalarda mürekkepte kaleme batırıp yazardık. Ben subaylığım süresince e, ve gazeteciliğim zamanında yine öyleydi. Hiçbir zaman o e, bana ait işleri o mürekkeple yazmadım hayatımda. Hiç yazmadım. Ve hiçbir zaman da mürekkebin kapağı vardı, hokkanın kapağı vardı. Hiçbir zaman kapağı, e, kapağı açık bırakmadım uçar diye. Ve dünyanın en cimri adamı ve kötü bir cimriydi. Halil Lütfi beni o yüzden severdi. Evet, iki cimri anlaşıyorduk.
Yani iyi cimri, kötü cimri burada.
Evet, onun çok şeyi var. Ben bir gün çok borçluydum. elli lira borçlandım. Büyük paraydı. elli lira zaten benim aylığımdı. Tan Gazetesi'nde çalışırken köşe yazarıydım. Yalnız köşe yazarı değil, röportaj vesaire yapıyordum. Gelip adam alacak elli lirayı, verecek param yok. Halil Lütfi'ye gittim. Dedim ki efendim benim elli lira borcum var. Şimdi biraz sonra şu saat bilmem kaçta biraz sonra gelecek adam benden para isteyecek. Bana avans olarak elli lira veriniz. Peki çocuk dedi, veririm dedi. Ama dedim adam gelecek, kaçta gelecek dedi. E, o gün o saat onsa eğer on birde gelecek dedim. Tamam dedi, on birde gel al parayı dedi. Efendim şimdi verin, mahcup olurum dedim adama. Oğlum dedi. Adam dedi ölür, bakarsın ona kadar, on bire kadar ölür. Ben sana parayı vermekten kurtulurum.
Bakarsın dedi sen ölürsün, ben yine parayı vermekten kurtulurum. Ben o zaman dedim ki efendim benim şansım yok. Ne siz ölürsünüz, ne, ne, ne adam ölür, ne ben ölürüm. Siz ölürsünüz, ben parayı alamam. Onun için parayı, para, parayı peşe verin dedim.